Burada duruyor. Yeni sezona başlamadan önce bir daha bir bakalım doksan beş puanlı şampiyonluğumuza. Ve soralım bizden ne istiyorsunuz?
Ne istiyorsunuz benden?
yirmi üç yaşından küçük oyuncular, maaş bütçesinin aşılmaması. Bunların hepsini kabul ediyorum ben. Sezon sonu takım toplantısı. Hemen yapalım o meşhur girişimizi. Süper Lig'deki hedeflerimiz hakkında konuşacağım. Bir daha şampiyon olalım dersen bizim takım sinirlenecek, tadı tuzu kaçacak. Girmek istemiyorum o yüzden. Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz diyorum. Bozulmayın lütfen. Bir iki kişi bozulsun yeter. Tam olarak bunu bekliyorum. Şampiyonlar Ligi'ndeki hedeflerimizden bahsedelim. Gideceğiz o kadar. üç beş söz verelim hemen. Genç oyunculara daha fazla şans. Rafa'ya mantıklı gelmiş. Bu kadar söz yeter.
Limitleri zorlamayalım.
Müthiş bir toplantıydı.
Yani bu işte.
E dağılalım o zaman.
Ya olaysız dağılalım.
Sezon öncesi antrenman kampı. En zor yer neresidir? Sanki Slovenya. Slovenya'yı seçiyorum. En zor şartlar orada olur gibi geldi. Diğer yerde İtalya'da falan cıvıtır bizimkiler. Slovenya'ya gidelim. Masuaku'nun kiralaması bitti. Takıma döndü. Bu sene sözleşmesi bitiyor. Espritüel bir kişiliği vermiş Masuaku'nun da.
Ya hocam bunun neresi komik ya? Kim gülüyor buna?
Yeni bir sözleşme imzalamak istemiyor. Satsak evet iki üç milyona satılabilir uğraşsak ama ya satılamazsa? Şimdi iki ihtimal var.
yüzde elli yüzde elli ihtimal.
O ikinci ihtimal çok karanlık.
Alınabilecek bir risk değil.
Hele yabancı sınırı bu kadar problemliyken. Bitti, vedalaşalım. Ben öyle görüyorum bu ilişkiyi.
Kardeşim bitti.
Veli Kavlak hocamın sözleşmesi bitiyormuş bu sene. Hocam emekleriniz için teşekkür etme vakti geldi galiba. Duygusallığı burada bırakmak zorundayız gibi hissediyorum. Veli Kavlak'a sözleşme önermiyorum. Altyapıya yeni bir menajer bulacağız.
Bir şey geliyor aklıma ama.
Okay Yokuşlu kazanmış sezonun oyuncusu ödülünü. Gedson ikinci. Ben Gedson kesin alır bunu gibi düşünüyordum. Ama Solskjaer hocam sezonun menajeri. Şampiyon hoca. yüzde seksen altı kazanma yüzdesi. İnanılmazsınız. Elinize sağlık. Sezonun takımına seçilenler Rashica, Rafa, Gedson, Uduokhai, Necip böyle bir senede gitti. Sezonun on birine seçildi Süper Lig'de. Mert Günok. Lig birde ayın oyuncusu Kvaratskhelia. üçüncü Musrati. Musrati de önümüzdeki hafta takıma dönüyor. Svensson yeni sözleşme istiyor. Svensson maalesef.
Para yok.
Mali durumu zam yapılmasını sağlayacak güçte değil. Özür dilerim. Asabi girdi toplantıya. Son derece asabi bir Svensson. Svensson'dan bu sene kesin çıkmamız lazım. O yüzden bu fikrimi değiştiremeyeceksin diyorum. Bir yandan gördüğünüz gibi transfer çalışmalarımız son sürat devam ediyor. Onana beş maça çıkmış. Çok bile Onana'ya beş maç.
Sefil.
Manchester City öve öve bitiremeyip nakit on bir ödemeyelim diye almadığımız Pinya'ya ve transfer teklifi yapmış. Beni en büyük ikilemde bırakan da Restes. üç yüz elli bin üç nokta altı milyon. Kaleci olarak Restes'i almak. Evet, bir de Tarkan diye bir şarkıcı var. Mutlaka dinle, çok beğenirsin.
Kabak tadı verdi aynı.
Birebir aynı geliyor ikisi kulağıma. Ama üç nokta altı milyonu Restes'e de kimse kimseye vermez ya. Toulouse'da büyük ihtimalle bir problem var şu an. Restes'e bir teklif yapalım. Kalede belki yine de Mert olur. Restes kiralık gider ama burada fiyatlandırmada bir problem var. Oyuncu satılırsa ekledim, kaldır pazarlıktan çıkar. Satış bedeli kaldır pazarlıktan. üç yüz elli bin euro nakit desem bana ne derdiniz?
Tamam, kalanı da ben size üç nokta altı milyona gelecek şekilde taksit yapıyorum. bir nokta üç nakit, dört milyon taksit de diyor. Yine çok ucuz.
Bedava.
dokuz yüz yetmiş beş nakit vereyim, dört taksit de vereyim. Kabul etti. Bedava para dağıtıyorlar şu an. Toulouse düştü mü acaba? Evet, Toulouse gidiyor. Restes şu an bedavaya veriliyor. Ama mükemmel denk geldi. Restes sen artık bir kart alsın. Bu paraya Restes çalmak beni çok inanılmaz mutlu etti. Manchester City de istiyor, Leeds de istiyor. Şimdi biz bunlarla Atalanta da istiyor.
Yarışamayız. Mümkün değil ya.
Vaatlerimi vereyim de. Türkçe kursu.
Bitti bu kadar.
Neler kaçırdığını bilin hazır. Oo, yirmi üç milyon serbest kaldı. O zaman para vermem sana. Onu söyleyeyim. Şunu kaldır. Gerçekten hiç sevmediğim bir şey. Ama yine de bir milyon nakit yirmi üçe serbest kalırsa kalsın, yapacak bir şey yok. Belki o yirmi üç milyon edecek noktaya gelene kadar bir sözleşme daha imzalarız Restes. Kabul ediyorum dedi. Restes gel. City'yi boş ver bak, harcanırsın, yerler seni orada. Pinya'ya bir yolcu. Bana da bu macerayı izletiyor ama ben o kadar da merak etmiyorum Pinya'nın kariyerini.
Evet.
Yine de görüyoruz. İtibarımız biraz artmış. Saygınlık kazanılmış. Manchester United'ın Avrupa'daki saygınlığını ciddi derecede azaldı. Azaltanın kim olduğunu biliyorum. Performans analisti maaş limitinin arttırılması için yatırım toplantısı yapıyoruz.
Hiç gerek yok.
Performans analisti. Siz önce altyapıyı yanlışlıkla gittim tamam dedim. Neyse ben sizden ayrıca isterim. Onları isteyemiyorum. Yeterince istemişim. Teknik heyeti geliştirin dedim. Bir şeyler istemek lazım arada.
Orada oturacağız.
Artık ağanın eli tutulmaz.
Monaco Musrati'nin serbest kalma bedelini ödedi. Biz bir görüşelim Musrati ile. İmzalamaya çalışalım. Satılacaksa daha düzgün bir paraya satalım. altı nokta dört milyon istiyor.
Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi?
Biz zaten beş buçuk verebiliyoruz maksimum. Kabulse kabul. Tamam dedi. beş buçuk da çok oldu.
Çok oldu valla.
Bir anda aşırı fazla oldu Musrati. beş buçuğa on iki tane Wonderkid alırdım taksitte. Profil on iki milyon değil. bir doksan üç boy seksen iki kilo. Sırt hayvan gibi, eli gitmiyor. Bel de dönmüyor. Ama yine de seviyoruz. Yeni altyapı sorumlumuz ne özellik lazımsa on altı. Hoş geldiniz hocam. kırk üç yaşındaymış. Cildin diriliğini görüyorsunuz.
Bir hafta içinde şundan geliyor.
Dil kursuna da yolladık. Ole hocam kadroyla ilgili eksi ne görüyor diye bakıyorum. O da kaleciyi söylüyor. Defansın ortasına birisi lazım diyor bir de. Masuaku yedek oyuncu olurum diyor. Ne kadar maaş isteyeceğini merak ediyorum. Kesin satamayacağız Masuaku'yu. Ben serbest bırakıyorum.
Yavaşça dışarı çık, kapıyı kapa.
Karşılıklı yeni bir sayfa açalım. Şu an bakalım nereye gidecek. Sezon içinde yaptığımız transferler vardı. Onlar geldi. Söylediğim kaleci Nunziante'ydi. Bedavaya aldık. Çok yüksek potansiyelli bir doksan dört. Dengeli normal bir insan. Biraz istikrar problemi var. Kiralık vereceğiz Nunziante'yi. Şükrü, Arman, Fatih. Bu müthiş üçlüyü bir buçuk milyona aldık. Fatih Ankara Gücü'nden çaldı. Tazminat ödedik. Transfer bedeli de değil. İmza attırdık. Genç oyuncu sözleşmesi vardı. beş yıldız potansiyelin yanı sıra on yedi cesaretle, on altı kararlılık, on dört karar almayla Şubat'ta aldık.
İnanılmaz iyi lan.
Geldiği gün piyasa değeri altı sekiz on iki arasına çıktı. on beş yaşında. Liseyi bitirsin futbolcu olacak. Fatih senden umutluyum. Şükrü de Fatih'in bir alt versiyonu. Biraz daha az gelişmişi ve gelişeceği. Ama bunun da orta kolon çok sağlam. Rize'den aldık. dört yüz elli bin euroya. Dil kursuna da yollayalım. Arman bilmiyor olabilir. Şarke'den geldi.
Yani nasıl diyorlar sizde çok sıkılıyor.
Restes Beşiktaş'ta sözleşme imzalamaya hazır.
Vay, Benim anam babam hoş gelmişsin.
Gel. Direkt gel. Olacak iş değil. Restes'e bir milyon nakit, beş milyon toplam fiyat. Olacak iş değil. yirmi üç milyon serbest kalmaya haftaya falan ödeyecek City büyük ihtimalle.
Toulouse'un düşmesi Beşiktaş'ın kaderini değiştirdi. Oli hocam kaleci istiyordu.
Geldi adam.
Pinye Manchester City yapmış. Bu macera da böyle sona erdi. Daha takıma yirmi dokuz kişi dönecek sırf kiralıktan. Osu busu otuz beş kişi daha gelecek. Takım yaklaşık elli kişi. Musrati maalesef sözleşmeyi kabul etmedi. Direkt olarak Monaco'ya gitti. Biz bu parayı iyi yerlere kullanacağız. Maaşı zaten çok yüksek istemişti. Çok içime de sinmemişti. Yolun açık olsun. Hakan Çalışkan'ın serbest bırakıyorum. Veli hocam emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Serbest bırakıyorum. Değer batmaz, görüşmek üzere.
Bu kim?
Yani Enes'i de serbest bırakıyorum. Çok altında kalacak bizim seviyemizin. Maalesef. Bunu üzülerek yaptım. Sözleşmesi biten diğer isimler. Tayfur Bingöl geri dönüyor.
Hayır, bu kadar kabul etmiyorum.
Hazır değilim buna. Onur Bulut Başakşehir'e altı yüz elli bin euroya katıldı. Cittadini, Joao Mario, Udoka hepsini kamp kadrosuna yolladım. Hepsini hızlandırılmış dil kursuna yolluyorum. Cittadini de yeni transferlerimizden bir tanesi. yüz yetmiş beş bin euroya aldık.
Bir dolar.
Garip bir şey deniyoruz. Bakalım ne olacak. Rego tarzı direkt oynasın diye aldığımız kadroya girsinler değil de bunlar arkada belki bize para getirir diye denediklerimiz. Udoka ve Joao Mario da zaten zorunlu opsiyon. Napoli'den Taygoland'e teklif geldi. otuz iki buçuk. otuz iki buçuğa bizde verilecek Taygoland yok. Udoka takımdan ayrıldığı için yeni bir ikinci kaptan. Gedson'u seçimde Udoka geri geldi zaten.
Ben görmüyor musun?
Hocam Udoka'yı seçiyorum ikinci kaptan olarak. Yaklaşık bir saatlik bir planlama sonrasında kimler kalacak, kimler kiralık veya temelli gidecek zor kararlar verildi. Bunu ideal on bir olarak değil, zaten kadroya biz hiçbir şekilde karışmıyoruz ama Solskjaer Hoca kalabalık bir ekiple çalışmayı seviyor. Takviye istediği yerleri de biliyoruz. Genel olarak savunmaya takviye istedi.
Sağ ayaklı stoper al.
Buradaki isimlerin de bazılarını satılık yollamaya çalışacağız.
Bazılarına hakkımı helal etmiyorum.
Bazılarını kiralık olarak vermeye çalışacağız. Yaşı gençleri daha çok kiralık veririm diye düşünüyorum. Satmaya çalıştıklarımızda çok zorlanacağımız isimler olduğuna da eminim. Hocanın buradaki raporlarından bir mesaj çıkarmaya çalışıp ona göre takviye yapmaya çalışıyoruz.
Ne anlatıyor hoca?
Semih yeni sözleşme istiyor. Semih sen yüz yetmiş dört bin euro mu alıyordun? Kurban oldu. Kalitene denk düşmüyor. Sana hemen hemen para saçacağım sana. Bekle Semih. Önemli oyuncu olarak diyorum çünkü kafamdaki planda da şu an ilk on bir forveti Semih. Serbest kalma Semih, onu bir daha sakın bana öyle bir şeyle gelme. dokuz yüz yetmiş dokuz az sana. Sen bir nokta bir al. Tamam dedi. Kabul etti. Daha seni üç dört milyon alan forvet yapacağız Semih. Oxet U on dokuzda gösteri yapıyor ama işte Ox onu çok yapma. Gitmiş U on dokuzda Nevşehir Gazi Stadyumunda Nevşehir Belediye'ye beş tane gol atmış.
İmparatorumuz niye böyle
Al-Shabaab'la bir transfer pazarlığına girdik. En fazla dokuz veririz dedi. Al-Shabaab'a gitmek de istiyor Muleka. on üçü kimsenin vereceğine de inanmıyorum. Ben o yüzden bunu kabul ediyorum. Al Fateh'ten de aynı şekilde. Hep teklifler üç, beş, altı oralarda gidiyor. Yani çıkacak gibi geliyor, çıkmıyor. Sizi de bir uyarıyorum. Nakit dokuzu veren alır. Dediğimiz gibi genç ama baba stoper şu an oynamaya hazır. Robert Renan, yeni evine hoş geldin. Bu forma sana çok yakışacak. Buna da eminim. Emirhan bir saniye bir şey konuşuyorum. Sonra senin sözleşmenle ilgileneceğim. Hemen kamp kadrosuna git, dil kursuna git. Gedson da seni bir karşılasın. Gerçekten çok potansiyelli, sağlam, bir seksen beş yetmiş yedi kilo. Her şeyi yerli yerinde. Çok da severim. Zirkon dişler mükemmel. Bir de bu takıma biraz Brezilyalı lazımdı.
Vallahi timsah kokuyor.
sekiz milyonu nakit olarak ödedik. iki milyon bile değil maaşı. bir nokta dokuza baba stoper. beş küsürü de taksitlerle öyle böyle ödenecek bu iki senede üç senede. Çok çok iyi anlaşma. Muleka'ya Al Fateh'ten teklif geldi. Şimdi siz on üç bakalım. En son dokuz veririm ben de diyor. Bu genel bir Arabistan'da kural mı? Muleka'ya dokuz verileceği oturuldu, bizim arkamızdan konuşuldu mu?
Her şeyi çözmüşsün hemen.
Hızlandırılmış dil kursu. Ya onu ana sen değil. Elan Ricardo gitsin de onu ana gitmesin. Çöpe atılmış beş yüz euro.
İstemiyorum.
Ve bahsettiğim çok çalışkan, çok güvendiğimiz, sevdiğimiz Taylan Bulut, hoş geldin.
Akıyor bu akşam.
Yerli sağ bekimiz. Çok ihtiyacımız vardı. Oyna dedin mi oynar. Orta sahaya geç Taylan dersin. Tamam hocam da. Sol bek oyna Taylan dersin. İstikrarlı, kararlı. Son zamanlarda iyi form. Birden fazla mevki, hızlı bir oyuncu. Müthiş.
Böyle bir şey yok.
Taylan bu takıma çok şey katacak. üç nokta yedi nakit verdik. Aldısı verdisi hiçbir şey yok. Nakit üç yedi. Altyapıda da bir çocuk daha var. Onu da Schalke'den sömürdük. Tanışıyor musunuz acaba Taylan? Görürsün şimdi tesislerde.
Abi Karslı çıktı lan bizim köy.
Ben şöyle ayıp olmayacaksa Udoka'yı, Renan'ı bir sahada görmek isterim. Bir bakacağım yakıştı mı, nasıl durdu. Müthiş duruyor Renan. Svensson Sassuolo ile anlaşmış. Harika. Gitmeden önce son kez bir konuşayım Svensson'la. Çok büyük profesyonel. Çok iyi hizmet verdin. Sana kapımız açık.
Kapa şu kapıyı.
O olmaz. O abartı oldu. Mecburduk. Çok iyi teklif geldi. Kendini sakındı. Bu bana bir fayda sağlamayacak dedi. Görüşürüz Svensson. Kusura bakma.
Kusura bakma kardeşim.
Palestra sahne senin. Çık topunu oyna.
twelve seconds later.
Aslında Palestra sen bir sene kiralık gitsen biz seni yerine biraz daha hazır birine bu sene oynatsak. Yine potansiyelli ama biraz daha hazır oynamaya birini alsak. Nasıl olur diye düşünmüyor değilim.
Dalga mı geçiyorsun?
Kendini çok ani başka bir takımda bulabilirsin. Buna da hazırlıklı ol. Efe Giresunspor'a gitmiş. Arda Ordu Spor'a gitmiş. Genel olarak Karadeniz'e futbol satıyoruz şu an. Matkovic de Rennes'e gidiyor. Seneye City'de kiralık oynayacak. Biz Semih'i oynatalım diye.
Yine de özür diliyorum.
Hırvat Kartal. Sakın pes etme. Sana kasti bir mobbing yapıyorum. Zorlukları gör bu hayattaki diye. Bir de kaleci antrenörü katıldı aramıza. Müthiş bir profil daha. Hemen bakalım. Galatasaray'ı geçebilir. Evet geçti. Her şeyde Süper Lig'in en iyisiyiz. Hemen yönetimden bir şey isteyeyim. Bu gazdayken bir şey isteyeyim. Tesis yapın bana.
Abartma.
Antrenman tesisi yapın bana. Taygolen kiralık. İstiyorsanız biz ödeyelim, bedava gelsin. Tayfur kalmaya karar verdi. Tayfur Serbest bırakıyorum seni.
Sen içeri geç içeri.
Karşılıklı fesih yapalım mı Tayfur?
Ya elli elli yaparız ya da altmış kırk senin aleyhine.
Kabul ediyor. yüz elli bin euroya gitti. Tamam Tayfur, görüşürüz. Transfer sihirbazlığı böyle yapılır.
Bir beyaz ben.
Rashica toplamda dokuz milyonu bulacak. altı milyonu nakit. Vedalar hep zordur. Kendine çok iyi bakmanı istiyorum. Kalmanı çok istedim. Bak çok aşırı istedim ama reddedemeyeceğim bir teklif geldi. O da şüphelendi. Ben, ben bana kalsa gitmezdim diyor. Cittadini Lens'e gidiyor. Bravo, ilk on bir oyuncusu olarak. on gördüğünde bile çıkabilirim Cittadini'den. En kötü nakite çeviririz diye aldım. Emirhan, o kargaşanın ortasında senin sözleşmeyi unuttum ya. Kusura bakma, gel. Söz veriyorum sana hemen sözleşme ver. Ne istiyor Kapo? bir milyondan az maaş istiyor. Tamam, önemli oyuncu. Tamam, Renan'ı keseceğiz, seni oynatacağım Emirhan. sekiz yüz on dokuza beş yıllık Emirhan gibi topçu bulmak çok zor.
Çok zor abi, çok zor.
Muleka Al-Shabaab'la anlaşmış. dokuz milyon euro teklif.
Daha fazlası çıkar mı diye bir iki tanesini reddettik. Denedik bir şeyler ama yok çıkma. dokuzun üstüne satamadık Muleka'yı. Çok iyi hizmet verdin. İfadesiz. Daha kimseyle iyi ayrılamadık.
Helal olsun sana.
Yabancı sınır olmasa yirmi yirmi beş tane Wonderkid vardı şu an bu takımda. Güven Yalçın Göztepe'ye gitmiş. Ah güvenim ya. Herkese yirminci şans verilirken sana verilmeyen ikinci şans.
Yalnız oturuyorum, yalnız giyiniyorum, yalnız. Topu da yalnız oynuyorum.
Senden bize kaç para gelecek onu söyle. Yetiştirme payı ya yirmi bin euro için bana güven hikayesi dinlettiniz, anlattırdınız. Alex Jimenez Napoli araya girdiğinde emindim bu işin yatacağını zaten.
Ben buldum onu. Nerede sen buldun lan?
Çok istemiştim. Pişman olacaksın. Sadece sana bunu söylüyorum. Çok büyük yakışırdın bu takıma. on beş hız on altı hızlanma. Müthiş olurdun. Gerçekten çok iyi olurdu.
Bir tek şey istedim ya.
Immobile Kahramanmaraş Spor'a dört gol atmış. on puanla oynamış. Joao Mario iki tane atmış. Ox gol atmış.
Oğlum siz ruh hastası mısınız?
Evet belki Jimenez'i kaçırdık ama Ponte'yi kaçırmadık. on beş buçuk milyon gittik, serbest kalma bedelini ödedik. Çünkü bu çocukta çok ciddi bir potansiyel gördük. Şu andan gayet yeterli bir şekilde oynayabilecek bir profil. Bu sene sağ bekte eksikte başlamak istemedim. Palestra'nın birazcık daha pişmesi gerekiyor gibi. Bu seneyi Ponte daha iyi oynayacaktır orada.
Efendi değil sahada. Kudurtucu bir tarzı var.
Sözleşmesini uzattığımız bir diğer isim seneye bitiyordu Kartal Kayran'ın da. Yerli altyapıdan her şeyden daha önemlisi adı Kartal. Onunla da beş senelik bir sözleşme imzaladık. Şöyle palet temizlemelik mükemmel bir imzayla karşınızdayım.
İşte karşınızda.
U on dokuz takımımızın yeni menajeri. Tekrardan hoş geldin evine. Ox da hala dil kursuna gidiyor.
Ulan biz neredeyiz? Bu
Peki senle direkt antrenör sözleşmesi. Onana'yı sattık. En azından bir yabancıdan daha çıktık. İyi yanından bakmamız gerekiyor. Ayrılmadan konuşmak istemiyorum seninle.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Beşiktaş kaptanını seçelim. Necip Getsun. Maceraya hiç gerek yok. Hocam bunları istemiş. Biz de bunları kabul ediyoruz. Dostluk kupasında yedi bir yenerek dostluğu mahvetmişiz. Prestiani yine maçın adamı. Semih, Ratnik, Rena herkes bir tane sallamış. Finalde de Arminia Bielefeld'le oynayacağız.
Çerezlik.
Palestra Nürnberg'e gitti. Bundesliga iki. Aradığımız sertlik, mücadele, disiplin, rafine bir tercih. Arminia Bielefeld'de iki sıfır yenmişiz. Ezdi geçti deyince dedim kaç attık acaba? Bir gol Rego, bir gol Semih. Can Keleş Granada'ya gidiyor. Mükemmel bir anlaşmada. Şükrü on altı yaşında, şimdiden talipleri var. İlk on bir oyuncusu defansif orta saha olarak oynatırız diyor. elli iki Ordu Spor. Sizin tesisler ne durumda Cahit Hocam? Vasatın altında altyapı tesisleri. Ben Şükrü'yü yollayacağım, kiralık fındık toplatacaklar bu çocuğa. Gördüler çünkü agresyon on dört, cesaret on üç, güç hız dokuz geç. Çotanak kadar çocuk fındık taşıyamaz bu. Hocam ben bu sene yollamayayım size. Altyapınız iyi olsa yollardım ama. Arroyo sen ikinci senende mi açılıyorsun? Olayın o mu? Ersin'e Norwich'ten teklif geldi. Kiralık. Alın, alsanız peki Ersin'i mesela. O zaman düz iki verin, Ersin'i alın. Çok iyi izleyin nasıl terk ediyorlar ortamı. Tekte kabul ettiler. Az mı oldu işte? İnsanoğlu işte. Ersin git Tincraft Türkçe öğrenmiş. Şu an derdini anlatabiliyor. Var mı bir derdin peki?
Emrecan Sivas'a gidiyor. İnanılmaz bir anlaşma. Bu sene kadroda düşünmediğimiz ve elimizde kalan isimler şu an için bunlar. Ersin, Ox ve Immobile'den çıkabilirsek diğerlerini kiralamak daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Bu sene aldığımız bir tane risk Semih Mustafa forvet ikilisi. Tek risk bu bence. Onun dışında bayağı hazır gözüküyoruz seneye.
Büyük geliyoruz ya.
İkinci sezonunda ilk maçına çıkıyoruz. Süper Lig'de Kasımpaşa deplasmanı. Hocam bakalım kimleri oynatacaksınız. Hazırlık kampını kusursuz geçiren Prestiani hangi mevsimde bu nasıl yağmur yağıyor? Çok şık bitiriyor.
Yağmur yağdığı zaman şikayetçi olmak yerine.
Böyle bir duvar, böyle bir organizasyon olamaz.
Olamaz.
Prestiani ikinci golünü atıyor. Golün hazırlanışına bayıldım.
Tiki taka Besiktas.
Kasımpaşa ilk yarının sonlarına doğru Da Costa ile maalesef iki bire getiriyor skoru. Yine Necip oynuyor. Bir de asist yapıyor Necip. Gedson Fernandes'in golüyle üç bir kazanıyoruz. dokuz isabetli olmak üzere yirmi dört şut çektiğimiz maç. Bu sezon geçen sene aldığımız Wonderkid'lerin sezonu. Solskjaer Hoca'ya demişler ki Kasımpaşa'yı hep yeniyorsunuz. O da demiş ki medya için bunlar önemli. Bizim için önemli değil. Biz taraftarlarımızı evine mutlu gönderdiğimiz sürece mutluyuz demiş. Tabii İseppe biz güzel bir teklif yapmıştık. Maça gittik, tatile çıktık diye iptal oldu. Tamam hadi beş yüz bin euro daha veriyorum. Yollayın bu çocuğu. Kabul eden. Böyle bir sorun yaşamayalım. Ben bu çocuğu zar zor buldum.
Dedim hemen getir bunu.
İseppe bir de senin hakkında basında konuşacağım. Seni pahalıya alıyorum. Üstünde daha fazla baskı olsun. Top oynamak zorundayız. Öncelikli transfer hedefi olarak seni belirteceğim şimdi. Mert Sporting'de sözleşme imzalamaya hazır. bir buçuk milyona otuz altı yaşında Mert.
Süper.
Burada çünkü oynama konusunda Restes gelince de biraz sorun yaşayacaktı. Emir'i de hala yollayamadık. Her şey için çok teşekkür ederiz. Umarım iyi ayrılırız. İlk iyi ayrıldığımız isim Mert Günok olsun. Başarılar dilerim. İsterdik kalmanı ama inanılmaz bir teklif diyorum. Budur. Müthiş ayrılık. Takımdan ayrılma zamanı geldi dedim. Memnun bir şekilde gidiyor. Duygusal müzikle uğurluyorum seni Mert. Geldik o güne. Süper Kupa maçı maalesef lig başladıktan sonra oynanıyor. Zaniolo, Yunus, Barış Alper, Morata ilerisiyle oynuyor Galatasaray. Genelde de bu kadroyu kullanıyorlar. Kalede Altay. Zeki çok iyi orta. Zaniolo'nun kafasında Ersin kurtarıyor ya direkten de dönüyor gibi sanki. Emin olamadım. Sanki direkt. Emirhan Rafa'yı çok iyi geri çıkarmış. İçeri mi? Ve işte Rafa Silva. Rafa Silva! Gedson yine üçüncü kez çıkamamışız. İstemişiz artık bu Barış Alper golünü.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Nelson sarısı varken Semih'e bu faul yapıyor ve kırmızı görüyor. Galatasaray on kişi kalıyor. Joe Arego'nun içeri çevirdiği top. Semih Kılıçsoy benim forvetimdir. Rego çok iyi getirmiş. Taygo onu atacaksın. Taygo gerçekten evet o başını git çimlere vur.
At şunu artık, delirtme beni.
Emirhan Necip'ten öğrendiği kartal vuruşunu yapmış. Atamamış ama Süper Kupa'da Galatasaray'ı iki bir yendik. Rafa ve Semih Kılıçsoy'un golleriyle çok baskın oynamışız. Okan hocam kırmızı kartla ilgili <laughs> hakem bu kez doğru kararı verdi demiş. İlk kez doğru yaptı gibi bir açıklama olmuş. Fair play için teşekkür ederiz Okan hocam. Durduk yere kasamıza giren dört milyona yakın bir para. Ve kupa avcısı Solskjaer hocam Süper Kupayı bir daha alıyor. İkinci senesi üçüncü kupası.
Bu duyguyu yaşattığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.